Sallallahu aleyke ya Muhammed ibn Abdullah. Esselamu aleyke ya Emir el-Mu'minin, ya Ali ibn Abi Talib. Esselamu aleyke ya Fatıma Zehra. Esselamu aleyke ya Hasan el-Mucteba. Esselamu aleyke ya Hüseyin الشهيد بكربلاء. Esselamu aleyke ya Zeynep el-Kubra. Esselamu aleyke ya bint emir el-müminin. Selam olsun Hüseyin o susuz dudağına. Selam olsun Hüseyin o yanan ciğerine. Selam olsun Hüseyin Ekberine, Kasım'ına. Selam olsun Hüseyin ellerinde uklanan Ali Asgar'ına. Selam olsun Hüseyin Fırat kenarından kolsuz yatan Abbas'ına. O vefalı Abbas ellerini attı suya, kaldırdı Ağzına kadar o berrak suya baktım, sanki suda Hüseyin'i gördüm. Sanki suda Rukayye'yi, Sekine'yi gördüm. Ağam Hüseyin bu sudan su içmeyene kadar Abbas bu su sana haramdır. Abbas vefalı kardeş suyu döktü yere. O ana kadar Abbas Hüseyin her zaman ağa diyerdi, ey imam diyerdi, efendim diyerdi. O kolsuz beden ile attan yere düşende seslendi: kardeş Hüseyin, kardeş Hüseyin. Hüseyin ağa, Hüseyin Abbas'ın yanına gelende gördü bedeni. Kollar bir tarafta, beden bir tarafta. Kardeşinin başını koydu dizinin üstüne. Abbas kardeş, indi belim kırıldı Abbas. Hüseyin geldi çadırlara, baktı düşman askerlerine, baktı çadırlara. Yardım edecek kimse yok mu? Geldi çadırlara Zeynep, Ali Asgar'ımı bana getir Zeynep. Ali Asgar Hüseyin'in elinde geldi düşmanın önüne. Ey zalimler, sizin düşmanlığınız benden, savaşınız benden. Bakın bu balaca uşak susuzluktan titremekte. Fırat suyu akar bol bol, verin bir yudum su bu Ali Asgar'a.
O melun dedi mən indi Hüseyin'e de su vereceğim, Əsqarına da. O zalimlerden Hüseyin balasına su bekleyende gördü ki Əsqarinin boğazından kan axır. Yüreği yandı Hüseyin'in, bağrı yandı Hüseyin'in. Əsqarın boğazından axan kanı aldı eline, səpti gökyüzüne. Allah'ım bu az kurbanı bizlerden kabul eyle. Hüseyin o balaca uşağın bedenine bakır, kesilen boğazına bakır. Bu sahneye melekler ağladı, cinler ağladı, düşman ağladı. Bu balaca uşağı ben nasıl götürüm anasına? Rubaba ne diyeyim, Leyla'ya ne diyeyim, Zeynep'e ne diyeyim? Sekine'ye, Rugayye'ye ne diyeyim? Hüseyin kılıcından balaca bir kabir kazdı, Əsqarını koydu mezarın içine. Geldi Zeynep'in yanına, Zeynep mənə eski bir elbise getir. Üzerine giyindim, düşman şehadetimden sonra üzerimi açması, bedeninin görülmesini istemirdi ağa. Ama zalimler bu eski paltarı da ağanın üzerinden çıkarttılar. Ravi deyir, imamın şehadetinden sonra gördüm bir zalim isteyir imamın parmağındaki yüzüğü çıkarsın. Ne kadar uğraştı o yüzüğü parmaktan çıkaramadı. Sonra gördüm elini attı kemerine, hançerini çıkarttı. İmamın parmağını bedenden ayırdı bir yüzükten ötürü. Ela lanetullah alel kavmi zalimin ve seya'lemullezine zalemu eyye munqalabin eyye munqalabin yenqalibun.